Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda bu döneme kadar işlediğimiz konuların genel tekrar soru çözüm videosu vardır arkadaşlar. Peki bakalım hangisi tarihsel olgu değildir diyor arkadaşlar. Olgu değildir. Yani hangisi olaydır? Olayı biraz şey yaptık, ters köşe yapmaya çalıştık size. Arkadaşlar bakın, olay ile olgu arasındaki fark şudur. Eğer ki yıl, yıl, ay, tarih varsa olay, yoksa arkadaşlar olgu. Peki Malazgirt Savaşı'nın yanına yıl koyabiliyoruz. Evet. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı otomatik olarak, olarak olaydır arkadaşlar. Hayber'e de koyarız. otuz bir Mart İsyan'da koyarız. Yalnız Anadolu Türkleşmesi'ni arkadaşlar herhangi bir yıl koyamayız. Bize hangisi olgu değil, yani hangileri olaydır diyor. bir, üç ve dört. Cevabımız Edirne. Bunu unutmayın. Olayla olgu arasındaki tek fark budur. Yıl koyuyorsan olay, koyamıyorsan olgudur. Peki yazının icadından önceki döneme tarih öncesi devirler denir. Bu dönem taş ve maden devri olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Bu dönemin incelenmesinde tarihe en çok yardımcı olan bilim dalı arkeoloji, yani kazı, kazı bilimidir. Tarih öncesi devirlerle ilgili olarak <coughs> aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. Tarih öncesi yani yazısız devir. Bak kesin araya yazı katacak. Bakın şimdi. Bu dönemin uzun sürmesinin en önemli nedeni bilgi akışı ve iletişim imkanlarının yetersiz olması doğrudur arkadaşlar. Doğrudur. Bir yerde iletişim, etkileşim, bilgi akışımı ne kadar fazlaysa orada dönem atlamak o kadar kolaydır. Tarih öncesi dönemler dünyanın her döneminde aynı anda yaşanmamıştır. Evet. Her e, çünkü evet doğrudur arkadaşlar. Bir bölge Cilalı Taş devrini yaşarken bir devir atıyorum demir devrini yaşamıştır. B şıkkı da doğrudur. Tarih öncesi devirlerde yaşayan insanların önce taş, sonra toprak, sonra madenden yararlanmaları bilgi birikimi giderek arttığının göstergesidir. Arkadaşlar senin yaptığın eşyanın niteliği, özelliği ne kadar çok artıyorsa bu senin bilginle alakalıdır. Önce taştan eşya yapmışsın. Doğada var olan bir şeyden. Daha sonra e, toprağı ve kumu birleştirerek arkadaşlar ateşin yardımıyla toprak ve daha sonra ateşin yardımıyla madenden eşya yapmışsındır. Bunun sebebi bilgi ve birikimin artmasıdır. Doğrudur. Bu dönemde insanlar yalnızca avcılık ve toplayıcılık ve ticarette uğraşmışlardır. Hayır arkadaşlar. Cilalı Taş devrinde insanlar ilk kez yerleşik hayata geçmiş ve insanlar yerleşik hayata geçince tarımla uğraşmıştır. İnsanlar tarımla uğraşınca ihtiyaç fazlası üretim yapmış ve ihtiyaç fazlası üretimde neyi başlatmıştır? Ticareti başlatmıştır. Cevabımız arkadaşlar Denizli'dir. Tarih öncesi dönemler kullanılan araç ve gereçlerin farklılığına göre sınıflandırılmıştır. Evet. Taş devri. Niye taş devri diyor? Taştan eşya yapılmış. Maden devri. Niye maden diyor? Çünkü madenden eşya yapılmıştır. Cevabımız arkadaşlar Denizli.
Peki Mısır'da kazı yapan bir arkeolog elde ettiği bulgularla toprağın işlendiğini, sulama kanallarının açıldığını, hayvanların gücünden yararlanıldığını, seramik eşya yapımında ileri bir düzeye ulaşıldığını, tekerlekli, tekerlekli arabanın kullanıldığını söylemektedir. Buna göre kazı merkezi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Peki bakalım. Sulama kanalları varsa tarım var. Buna ulaşırım. Sıkıntı yok. Arkadaşlar hayvanların gücünden faydalanıyorsan hayvan evcilleştirilmiştir. Sıkıntı yok. Ulaşım ve taşımacılık araba sayesinde arkadaşlar gelişmiştir. Sıkıntı yok. Madenlerden eşya yapımına ileri gidildi. Var mı bakalım? Seramik diyor. Bakalım arkeolog toprak diyor. Sulama kanalı hayvan gücü diyor. Buna ulaşamadım. Bir de buna bakalım. Yerleşik bir yaşam tarzı. Arkadaşlar sen zaten tarımla uğraşıyorsan, tarımla uğraşıyorsan yerleşik bir yaşam tarzı vardır. Ama burada madenden herhangi bir eşya yok. Madenden eşya yapılabilmesi için bakır, tunç, demir, kalay, bunlara bakacağız. Bunlar yoksa madenden bir eşya yoktur. Peki bakır, tunç, demir, kalay varsa arkadaşlar orada muhakkak ateş vardır. Çünkü ateşin yardımıyla madenler eritilir. Eritilince arkadaşlar şekil verilir. Bunu da unutmayalım. Peki yukarıdaki özelliklerle aşağıdaki uygarlıklar eşleştiğinde hangisi dışta kalır? En sevdiğim soru tarzıdır arkadaşlar. En sevdiğim soru tarzıdır bu benim. Şehirlere Nom adı verilmiştir. Arkadaşlar Mısır'a uygarlığına ait bir gelişmedir. Tarihte görülen ilk düzenli orduyu oluşturmuşlardır. Akatlara ait bir gelişmedir. Zigurat adı verilen tapınaklar inşa etmişlerdir. Sümerlere ait bir gelişmedir. Peki ilk kez alfabe oluşturmuş, bak yazı demiyor alfabe diyorsa bu da Fenike uygarlığına ait bir gelişmedir. Sümer gitti, Mısır gitti, Fenike gitti, Akat gitti. Cevabımız Edirne. Hititler hakkında herhangi bir şey vermedi. Zaten Hitit verseydi arkadaşlar ne verebilirdi mesela? Pankuş Meclisi ve Anal yıllıklarını verdi. Çünkü onlar sadece Hititlere ait bir olaydı. Peki Aral Gölü çevresinde toplanan Hun boyları Orta Avrupa'daki Çin baskısı ve kuraklık nedeniyle dördüncü yüzyılın ortalarından itibaren batıya doğru göç ederek barbar kavimleri Roma İmparatorluğu üzerine saldırması sonucunda kavimler göçü başlamış. Hangisi kavimler göçünün sonuçlarından biri değildir? Ö S Y M bunu sordu arkadaşlar. Kavimler göçünün sonuçlarını Ö S Y M daha evvelden sordu. Peki bakalım. Selçuklu Devleti'nin bağımsız kazanması, hayır. Selçuklu bu dönemde yaşanmamıştır. Selçuklu Devleti Gazinelerle yaptıkları Dandanakan Savaşı'nı kazanınca bağımsızlık, kazanınca bağımsızlığını kazanıyor.
Roma İmparatorluğu ikiye ayrılır. Kavimler göçünün sonucudur. Batı ve Doğu olmak üzere. Feodalite rejiminin ortaya çıkması doğrudur. Avrupa'da merkezi krallıklar zayıflayacak. İlk çağ bitecek, evet. İlk çağı kapatıp orta çağı başlatan bir olaydır. Bu yüzden evrensel sonuçları vardır. Ve Avrupa'nın günüm, günümüz Avrupa'nın etnik yapısı oluşmuştur. Bu da doğrudur arkadaşlar. A şıkkı yanlıştır. Selçuklu Devleti'nin bağımsız kazanması derse arkadaşlar bu Büyük Selçuklu'yu söylemeye çalışmıştır. O da Dandanakan Savaşı'dır. Peki Uygurlar yerleşik yaşama geçtikten sonra tarım, ticaret, sanat, mimarlık, bilim alanında oldukça ileri gitmişlerdir. Böylelikle Türkleri sadece atlı göçebeler olarak gören batılı tarihçilerin görüşlerini çürüten bir kültür oluşmuştur diyor. Bakalım geçtikten sonra tarım, ticaret gibi demiş. Türkleri göçebe atlı olarak gören batı, tamam arkadaşlar, soruya bakalım. Yukarıdaki açıklama doğrultusunda varılabilecek en doğru yargı hangisidir? Arkadaşlar batılı tarihçiler Türk tarih ve kültüre önem vermese bizi niye araştırsın? Buna ulaşamayız. Tarihte yerleşik yaşama geçen ilk Türk topluluğu Uygurlardır diyor. Şöyle bir soru işareti koyalım. Ama en diyorsa arkadaşlar doğru olan bir bilgi daha vardır. Bunlar arasında en doğrusuna bakacağız. Türk tarihi köklü derinlere dayanmaktadır. Bu bilgiye göre belki buna da, da ulaşabiliriz. Türkler göçebe dışında güçlü yerleşik kültürler de yaratmıştır. Buna tik attım direkt. Türk toplumunun yapısı en uygun yaşam tarzı göçebektir. Bunu yapamayız arkadaşlar. Dostlarım buradaki soru Denizli'dir. Niye? Bak. Türkler yerleşik, yerleşik yaşama geçmişler mi? Geçmişler. Türkler göçebe yaşam sürmüşler mi? Sürmüşler. E bu da Türklerin göçebe kültürünün dışında aynı zamanda yerleşik kültürlerde de yarattıklarının göstergesidir. Bu yaratmıştır değil arkadaşlar. Yaşatmıştır olacak. Tamam. Yaşatmışlardır diyelim arkadaşlar. Yaratmıştır dersek yanlış olur. Cevap, e, şey yaratmıştır olacak. Aman yaşatmıştır olacak. Peki İslam tarihinde Muaviye Hazreti Ali'ye karşı halifelik için mücadele etmiştir. İspanya'da kurulan Endülüs Emevi Devleti Abbas halifesini lideri olarak tanımamıştır. Hazreti Osman halifenin tepki duyanlar olmuştur diyor. Bunların hepsi arkadaşlar Müslümansa demek ki Müslüman arasında ne var? Çatışma var. Yukarıdaki olaylar Müslümanlar için aşağıdaki yargıların hangisini doğrulamaktadır diyor. İslamiyet'in yayılması farklı İslam devletleri katkıda bulunmuştur. Hayır, burada sadece bize Araplar anlatıyor. Buna ulaşamayız. Sanatsal etkinlikler, hayır, herhangi bir sanat anlatmıyor bize. Burada siyasi çekişme anlatıyor. Tarihsel süreçte zaman zaman aralarında önemli boyutlarda anlaşmazlık yaşanmıştır. Evet, birbirlerinin halifeliklerini tanımıyorsa arkadaşlar arasında sorun vardır. Burada bilim ve eğitimle alakalı bir bilgi yok. Sadece yine siyasi çatışma var. Arkadaşlar cevap direkt Ceyhan'dır.
Peki İslam Devleti'nin başlıca gelir kaynakları arasında yer alan öşür, haraç, cizye, zekat hangileri Müslümandan alınan vergiden biri değildir diyor. Arkadaşlar zekat Müslümandan alınır, öşür Müslümandan alınır. Anlaştık mı? Peki bir ve dört dedik. bir gitti, dört gitti, bir gitti arkadaşlar. Haraçla cizye kimden alınır arkadaşlar? Gayri Müslim'den alınır. Ben size arkadaşlar bunu Hazreti Ömer döneminde anlattım. Ben size bunu Osmanlı Devleti kuruluş ve yükselme döneminde anlattım. Yavuz Sultan Selim döneminde bir örnek verdim. Bir ülkede haraç ve cizye vergi verenlerin sayısı artıyorsa devletin gayrimüslim nüfusu artar. Gayrimüslim nüfusun artması sebebi ise arkadaşlar tamamen o bölgede gayrimüslim bölgesinde yapılan fetihlerdir. Peki aşağıdakilerden hangileri Türk İslam Devleti'nin yıkılmasına da ortak nedenlerden biri olarak kabul edebilir? Kabul edilebilir. Arkadaşlar tüm, tüm Türk İslam devletlerini kapsayacağız. Yani sadece birini değil. Atabeylerin bağımsız, bağımsız hale gelmeleri ya da Atabeylerin isyanı sadece Büyük Selçuklu'yu ilgilendirir. Birler gider. Tamam. Ülke hanedanının ortak malının sayılması. Evet arkadaşlar, ülke hanedanının ortak malı sayılması Memlükler hariç tüm, tüm, tüm Türk İslam ve tüm İslam öncesi Türk devletlerinin yıkılması etkilidir. Ama devlet yapılanmasına farklı ulusların varlığı arkadaşlar bu daha çok Gaznelilerin yıkılması neden olmuştur. Arkadaşlar bize ortak sonuç diyor. Cevabımız arkadaşlar Bartın'dır. Peki Gazne Devleti'nde görülen durumların yarattığı zorunlu sonuçlar arasında hangilerinin yaşandığı söylenebilir diyor arkadaşlar. Ne demiş? Yönetici ve komutanlar arasında yerlerinde bulunması, İslam etki alanında kalınması, Türk nüfusunun azınlığa düşmesi, farklı bir çevrede kurulması, durumların yarattığı durumlar son, e, durumlarının yarattığı zorunlu sonuçlar arasında. Arkadaşlar bakalım. Yabancı kültürü ağırlık kazanır. Doğrudur. Gitti, gitti. Yönetimde kut anlayışının görülmesi. Bunu alamayız arkadaşlar. Yukarıda öyle bir e, kutla alakalı bir bilgi yok. Bu da gitti. Birinci öncüle bakalım arkadaşlar. Yönetici ve komutanlar arasında yerli unsurlar alınıyorsa arkadaşlar yerli unsurların da orduya alınmasının göstergesidir. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Denizli oldu. Anadolu'nun Moğol istilasının uğramasının sonuçlarından hangilerinin yaşanması zemin hazırladığı söylenebilir. Arkadaşlar bir yerde istila varsa orada üretim olmaz. Üretim daha çok ne olacak arkadaşlar? Azalacak. Birleri eledik. Bir gitti, bir gitti, bir gitti. Peki bakalım.
üç doğru mu? Anadolu'dan geçen ticaret yollarının güvensiz hale gelir. Evet, istila varsa güvensiz hale gelir. Cevap Denizli. Anadolu Türk beyliklerinin bağımsızlığını ilan etmesi. Evet arkadaşlar, Köse Dağı Savaşı. Tamam. Köse Dağı Savaşı. Köse Dağı Savaşı ile arkadaşlar Anadolu Türk siyasi, Anadolu Selçuklu Devleti yıkılmış ve Anadolu Türk siyasi birliği bozulmuştu. Peki soru geliyor. Köse Dağı Savaşı Anadolu Türk siyasi birliğinin bozulmasını etki eden bir savaşsa, Köse Dağı Savaşı bu yönüyle hangi savaşa benzerlik gösterir? Yorumlarda bu soruyu bekliyorum. Tekrar ediyorum. Köse Dağı Savaşı ile Anadolu Selçuklu Devleti yıkılmış. Anadolu Selçuklu Devleti yıkılınca ikinci Beylikler dönemi kurulmuştur. Peki Köse Dağı Savaşı sonrası Anadolu Selçuklu Devleti yıkılmış, yani, yani Anadolu Türk siyasi birliği bozulmuştur. Köse Dağı Savaşı Anadolu Türk siyasi birliği bozması nedeniyle hangi savaşta benzerlik gösterir? Yorumları bekliyorum ha. Peki Avrupalıların on birinci yüzyılın sonları ile on üçüncü yüzyılın sonları arasında Müslümanlar üzerine, üzerine düzenledikleri seferlere Haçlı seferleri diyoruz. Aşağıdakilerin hangisi Haç seferlerinin dini ve ekonomik nedenleri arasında yer almaz? Dini ve ekonomi arayacağız. Bakalım. Avrupalıların Türkleri Anadolu'dan çıkarmak istemeleri siyasi bir nedendir. Kluni tarikatı diyor, Hristiyanlar diyor, dini bir nedendir. Toprak sahibi olmayan soyluların toprak kazanmak istemesi, ekonomi. Hristiyanların kutsal yerleri almak istemesi, dini. Doğudan gelen ticaret yolları diyorsa ekonomik, ama bu siyasi bir nedendir. Cevabımız Adana. Peki Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atmak istemesi nedeniyle yapılmıştır. on ikinci yüzyılın son çeyreğinde gerçekleşmiştir. Selçuklular galip gelmiş ve Bizans İmparatoru, İmparatorluğu ağır bir savaş tazminatı ödemiştir. O arkadaşlar kafadan şunları vermeydi. İlk öncülde bunu verseydi hiç zaman kaybına gerek yoktu. Anadolu'nun kapısını Türklere açan savaş Malazgirt. Kapıyı açtık, kapının önüne sandalye koyuyoruz. Neden? Kapı kapanmasın diye. Kapının kapanmasını garantileyen olay ise arkadaşlar nedir? Mirye Kefelon Savaşı'dır. Unutmayın, Anadolu'nun Türk yurdu haline gelmesi neden olan Mirye Kefelon Savaşı'dır. Peki coğrafi keşiflerle ortaya çıkan gelişmeler gözüne alındığında hangisi ulaşılamaz diyor. Yeni kıtalar bulunmuş, burjuva güçlenmiş, yeni yiyeceklerin bulunarak Avrupa'ya taşınması, Müslümanların elinde bulunan ticaret yollarının önemini yitirmeye başlaması. Bakalım. Burjuva sınıfında önemli bir gelişme var. Arkadaşlar adam güçleniyor ya, güçleniyor. Ben de şöyle güçlensem, kaslansam benim için iyi bir şey olur mu, olmaz mı? Olur. Bilek güreşi yaparım herkese. Öğlenleri dürümüne, e, dürümü kazanırım. Bir doğru. Ulaşılamaz diyor. Birler doğru. Peki Türk İslam Devleti'nin gümrük gelirleri artmıştır. Hayır arkadaşlar, artmaz, azalır.
Peki. Coğrafya bilgilerinde gelişme sağlanmıştır. Evet, yeni kıtalar bulunuyor. Gitti. Cevabımız Bartın. Peki Osmanlı Devleti'nin beylikten devlete geçiş sürecinde Orhan Bey teşkilatlanmaya yönelik önemli etkinliklerde bulunmuştur. Söz edilen etkinlikler arasında değildir diyor. Arkadaşlar teşkilatlanma ve örgütlenme için yeni bir şeyler kurman gerekiyor. Düzenli ordunun kurulması doğrudur. Divan örgütünün kurulması doğrudur. Osmanlı parasının bastırılması doğrudur ama ilk Osmanlı parası değil, para bakırdan gümüşe çekilmiş. İznik Medresesi'nin kurulması doğrudur ama Çimpe Kalesi'nin arkadaşlar ele geçirilmesi bir teşkilatlanma değil, bir askeri faaliyettir. Ve Çimpe Kalesi Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki ilk toprağıdır. Ve Osmanlı Devleti tarihinde ilk kez Rumeli'ye Orhan Bey döneminde Çimpe Kalesi'ni ne yaparak ele geçirerek ulaşmıştır. Peki Fatih Sultan Mehmet döneminde, döneminde denizlerde yapılan seferler sonucunda alınan bölgelerden hangileri Ege ve Akdeniz yollarını egemen olmayı amaçlayarak elde edilen yerler arasında olabilir? Arkadaşlar tipik bir coğrafya sorusu. Tarihçinin aslında bu soruyla pek işin olmaması gerekiyor. Çözelim soruyu. Arkadaşlar bakın. Kırım Karadeniz'de bulunuyor. Unutmayın, tamam mı? Kırım Karadeniz'in kuzeyinde bulunan bir yer. Amasra memleketim olan Zonguldak'ın kardeş ili olan Bartın'da bulunuyor. Yine Karadeniz'dir arkadaşlar. Gökçeada Ege. Sinop arkadaşım yine Karadeniz. Taşos arkadaşım yine neresi? Ege arkadaşlar. Peki gelelim. bir, iki, dördü eleyeceğiz. bir gitti, bir gitti, bir gitti, dört gitti. Cevap ne oldu arkadaşlar? üç ve beş oldu. Unutmayalım. Peki ikinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet döneminde Cenevizlerden Amasra, Rumlardan Trabzon'a alınması göz önüne alındığında Anadolu'da arkadaşlar Türk tarihi başlamıştır. Hayır, Anadolu'da Türk tarihini arkadaşlar başlatan olay Malazgirt Savaşı'dır. Bir olmayanları eledim. Peki. Arkadaşlar Anadolu Türk Siyasi Birliği yolunda adım atılmıştır. Evet. Hayır olmaz bu da. Anadolu Türk Siyasi Birliği yolunda adım atılmaz. Neden? Çünkü arkadaşlar Türk değildir. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Peki. Devşirme sistemi başlatılmıştır. Bu da yanlış. Cevap arkadaşlar Edirne'dir. Bakın iyi dinleyin. Şu öncül kelimesini arkadaşlar fazla yazmışız. Bakın bu madde Anadolu Türk'ü kaldırdık. Türk yok. Anadolu Siyasi Birliği yolunda adım deseydi doğruydu ama Anadolu Türk Siyasi Birliği diyorsa yanlıştır. Anadolu Türk Siyasi Birliği şudur. Anadolu'da Anadolu'da Anadolu Türk Siyasi Birliği şudur. Anadolu'daki Türk topraklarını ele geçirmektir. Ama biz bu toprakları kimden ele geçirmişiz? Ceneviz'den ve Rumlar'dan ele geçirmiştir. Bu Anadolu Siyasi Birliği, Anadolu Türk Siyasi Birliği değildir arkadaşlar.
Peki. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin arayış yılları denilen döneme girmesindeki dış nedenlerden biri değildir diyor. Yani dış nedenlerden biridir. Yani duraklamaya sokan dış nedendir. Savaş ganimetinin azalması iç. Beşik ulemalığının uygulanması iç. Tımar sisteminin bozulması iç. Ekber ve erşad sisteminin uygulanması iç. Ama coğrafi keşifleri yapan Avrupalı devletlerdir. Bu bir dış nedendir. Bunu unutmayalım çünkü bunu biz yapmıyoruz. Avrupalılar yapıyor ama bunların tamamı bizim sonucumuz oluşmuştur. Osmanlı Devleti'nin ihtiyacı olanlara yemek dağıtmak amacıyla imarethaneler oluşturmuş. Bak arkadaşlar, et kelimesini aklınıza gelsin. İmarethane, et, yemekten aklınıza gelsin. Teokratik devlet anlayışını benimseme olmaz. Teokratik olabilmesi için din ile devletin olması gerekiyor. Burada arkadaşlar din ile devleti anlatmıyor bize arkadaşlar. Birleri elerim, birler gitti. Peki sosyal devlet anlayışına sahiptir. Doğrudur. Sosyal devlet nedir? Aç halkı doyur, çıplak halkı giydir. Halkının ihtiyaçlarını karşılama. Doğrudur. Monarşik yönetimi uygulama. Buna da ulaşamayız. Monarşik yönetim demek arkadaşlar mono Latince tek, monarşi tek kişilik yönetim. E burada bize ülkeyi tek kişinin yönettiğinin göstergesi değildir. Tamam, Osmanlı teokratiktir, Osmanlı monarşiktir ama bu bilgiden buna ulaşamayız. Bize diyor ki ihtiyacı olan halka yemek dağıtıldı diyor. İhtiyacı olan halka yemek dağıtıyorsan sosyal devlet anlayışının göstergesidir. Peki. Osmanlı Devleti'nin dünya gücü Osmanlı olarak adlandırılan döneminde, yani yükselme dönemi diyor arkadaşlar. Yükselme döneminde padişahların halife unvanını alması, Şeyhülislam'ın divan doğal üyesi haline gelmesi. Arkadaşlar İslam dünyasındaki prestiji arttırır. Niye? Halife demek İslam'ın lideri demektir. Sen halifeliği ele geçiriyorsan otomatik olarak İslam'ın lideri oluyorsun. Bu da senin İslam dünyasındaki prestijini yani önemini arttırır. Bir olmayanları elerim. Peki merkez yönetim güç kaybına uğramaz arkadaşlar, uğramaz. Niye? Hükümdar siyasi gücünün yanına dini bir güç katıyorsa hükümdarın gücü artar. Hükümdarın gücü artarsa gücü zayıflamaz, yükselir. İki, ikinci öncüller arkadaşlar yanlıştır. Peki teokrasi ön plana çıkmıştır arkadaşlar. Bakın bu iki öncül din ile devleti birleştirmiştir. Din ile devlet birleşiyorsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Teokrasi diyoruz. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu. Ve şunu unutmayalım. Bu da çokça sıklıkla yanlış yaptığımız bir bilgidir. Arkadaşlar Osmanlı Devleti Halifeli Yavuz Sultan Selim döneminde ele geçirmiştir. Ve dikkat, Yavuz Sultan Selim'den önceki hiçbir hükümdar, özellikle ve özellikle Fatih Sultan Mehmet halifelik unvanını kullanmamıştır. Bunu da unutmayalım. Halifelik Osmanlı Devleti'ne Yavuz Sultan Selim'le geçmiş ve Yavuz ve Yavuz'dan sonraki tüm hükümdarlar halifelik unvanını kullanırken Yavuz Sultan Selim'den önceki hiçbir hükümdar halife unvanını kullanmamıştır. İstanbul'u fetheden, Peygamber Efendimizin hadisini bile gerçekleştiren Fatih dahil olmak üzere diğer hükümdarlar arkadaşlar kullanmamışlardır. Sevgili arkadaşlar, çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bu videomuzun sonuna geldik. Zaten son sorumuzdu. Eğer beğendiysek lütfen videoya beğeni atmayı, beğeniyi tıklamayı ve abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çalışmaya devam.